Merhaba. What? Merhaba ve <laughs> Alpha Gamer'a tekrar hoş geldiniz. F dörtte bir şey varmış. F dört videoya başlama tuşumda. Her neyse. Bugün Eren ve ben Heroes of the Storm oynuyoruz.
Evet ye- falan.
Evet evet.
<laughs> Evet, e, Heroes of the Storm bildiğiniz gibi Blizzard'ın yeni çıkardığı MOBA oyunu.
<laughs>
Bizde beta, zaten beta herkeste var galiba.
Evet, MOBA. Artık galiba aynen beta şeyler
Yani be, be, be- beta işte açtık bulduk. Bir, Yiğitan da muhteşem bir Dota'cı, ben de muhteşem bir League of Legends player olduğumuz için yeteneklerimizi burada sergileyelim dedik.
open beta oldu galiba ya da bilmiyorum. Evet. <laughs> Ama çok farklı ya.
<laughs>
Abi stop tuşu yok oyunda.
Ya, ya bir dakika lan, niye başlatmıyoruz amına koyayım?
Ya var da atak stop gibi bir şey yok.
<laughs> Ben Ty Tychus oynuyorum.
Bilemiyorum. Hadi başlayalım.
Ee, bildiğiniz üzere Heroes of the Storm'daki karakterler e, World of Warcraft, Diablo ve StarCraft'taki ka- hani karakterlerin karış yani karışımları, her, her şey var.
Diğer karakterler, evet. Ya bu biraz Blizzard All Star gibi bir şey. Hani Blizzard'ın oyunları.
Aynen, Blizzard olsun. Aynen.
Tüm oyunlarına giriyorlar.
Ee, o yüzden öyle yani. Ve biz bu map'i hiç oynamamıştık. Çok güzel.
Ayrıca ayrıca bayağı noobuz.
<laughs> Sıçtık.
Daha yeni başladık.
Aynen bayağı. Ve hani oyunun diğer yani LoL ve Dota'ya göre çok daha farklı çünkü hani
Eşya alma yok.
sadece bir haritada işte belli bir ama belli bir amaçla gitmiyorsunuz.
Değil mi?
Hani harita haritaya göre oyunun mekanikleri değişiyor tamamen. O çok güzel bir şey. Mesela bizim daha demin oynadığımız, biz daha demin başka bir şey oynamıştık. Neyse. Şimdi bu başka bir şey. Biz bu haritayı hiç oynamamıştık. Haritada ne yapmamız gerekiyor hiç bilmiyoruz. Şimdi bir sinematik gibi bir şey gelecek. Orada göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Bu arada ben StarCraft'tan Tychus oynuyorum. Yiğitan da evet, Diablo'dan Diablo.
Diablo'dan Diablo. Evet abi, nedense burada bir...
Neyse.
Heh tamam, F P S düşüşü oldu, geri geldi.
Ve görüntüler çok güzel.
Evet, görüntüler güzel ya.
Ve hani o yükseklik olayı da var yani.
Yükseklik derken?
Hani LoL'de olmuyor ya, LoL'de düz şey gibi.
Yaklaşma, yakınlaşma gibi bir şey mi?
Ha yani bir yer yüksek bir yer alçak, hani o belli.
Ha anladım. Yalnız öyle bir şey yok.
Yani her neyse.
<laughs>
Ve hani size şöyle diyeyim. <clears throat> Aslında oyunun çoğu haritasındaki amaç aynı. Hani bir şeyler toplayarak bir tane O P bir yaratık canlandırıp pushlamaya yarıyor. Her neyse. Şimdi oyunda itemlar yok. Sadece level alma var. Ve hani para da yok. Item almak olmadığı için. Sadece böyle skill, skill'e puan veriyorsunuz. İyi tamam, sen göster onu.
Onu verdim.
<laughs> Neyse.
Hı, verdim mesela ben bir şey.
Neyse biz gel aş, aş
Bir dakika ya, bu şeyin canı niye az?
bir yer, bir yer üçlü olacak. Gel aşağı gidelim. Ve ha, aynen e, oyun başı böyle mountlarla başlıyorsunuz.
Tamam.
Ben at sürüyorum. Yiğitan hayvan gibi bir yaratık.
Şunu alsak mı? Alabiliyor muyuz şunu?
İyi. Yokkan da er, onu düşman almış. Dur şimdi şunları bir keselim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ya oyun sadece skill. Abi beni çok güzel counterladı.
Easy. Katka.
Tamam, first blood'u ben aldım. Ha, yani kill'in kimi aldığı da önemli olmadığı için kill'i kim aldığı yazmıyor.
Abi. Abi yalnız otuz F P S'te sabitlendi oyun, o bilmiyorum neden. Şu an hat biraz.
Dur gel, ben şu şeyi, şeyi almaya gidiyorum.
Halo.
Görüş şeysini.
Abi yanlış tarafa ittim adamı.
Ve şimdi bu haritadaki amacımız benim anladığım kadarıyla madene inip madendeki yaratıkları kesip kuru kafa toplayarak e, o kuru kafalarla büyük bir canavar şey yapmak. Doğurmak.
Doğurmak.
Evet.
Şimdi geri çekiyorum.
O yalnız.
Hı.
Abi ölmedi. Gerçi benim daha damage'im yok.
Ölmüyor ki adam. Benim de yok.
Ve e, yine şimdi buna direkt üç ana skilliniz açık olarak başlıyorsunuz.
O regen şeyi.
Q, W, E, E.
Evet. Sadece ulti.
Yani sadece ulti açımı. Yani ulti burada Heroic Ability diye geçiyor. Ve level on'a geliyor. Ama level atlamak çok da zor değil. Hadi gel.
Bu arada level kişi başı değil hani.
Sen aşağı in, aşağıyı göster. Gel aşağı iniyoruz gel.
Oha o ne? Nasıl?
Gel aşağı iniyoruz.
Nasıl ya?
Böyle. Bastın mı?
Nasıl?
Bas, o kulübeye bas.
Bastım. Ha kulübe. Abi öldüm yalnız ben.
Az siktir. Ben de. Abi!
Öğrenene kadar canım çıktı. Abi burada madenciler var. Oo.
Nasıl kaçacağız lan?
Kaçmayacağız abi direkt.
Sen alırsın aslında onu.
Ay alamam.
Adam var lan arkalarında. Bizim adam var.
Tamam da yani. Alamadım işte. Çok az canım var.
Abi sıçtık şu an ya.
Yalnız ben o aşağı gitme olayı falan olduğunu bilmiyordum.
Ben de bu haritayı yeni oynamış. Neyse otuz sekiz on otuz bizim ya bu arada şu an e, bizim takım arkadaşlarımız ondan karşısı bot.
Çok. Ya botlar eziyor bizi.
Aynen botlar bizi sikiyor şu an.
Az çok. Yerde bir parşömen var. Şimdi buradaki
Dur bekle, ilk bir şuraya pushlayalım.
tam olarak görevi. Tamam.
Like a boss. Gel gidiyoruz.
Go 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 go. Şu haritadaki detaylar olayı var ya Blizzard'ın. Hani böyle detayları seviyor ya, o çok güzel ya. Aha adam ölüyor. Easy.
Vur ona, vur vur.
Bekle.
Geliyor geliyor geliyor, skill geliyor. Easy.
Bura nereye çıkıyor?
Nereye çıktım?
Topa. Neyse. Çık çık.
Çıkıyorum ben de. Ya da çıkayım mı, ne yapayım?
Çık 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 çık.
Burada görevimiz ne ki? Niye alttayız?
Şimdi o alttan o iskeletleri topluyoruz.
Ha.
İskeletlerle de golem doğuyor. Ki bizim golemimiz güçsüz oldu.
Golem nerede? Bizim golem.
Doğuyor, bekle.
Oo. Abi çok öğrenecek şey var ya. Ama güzel.
Hı hı.
Ben şu grafikleri falan mı kıssam? Vertical Science'ı mı açtım? Ne yaptım? Bir şey değişmedi.
Ben aşağı iniyorum.
Belli bir F P S'te sabitleniyor. Neyse.
Ben aşağı iniyorum abi, sen yukarıda kal.
Tamam, ben yaklaşamıyorum abi.
Çünkü onların golemleri çok O P.
Hadi ya. Niye öyle bir şey oldu?
Baksana. E çünkü biz onlardan az.
Ha, kırka altmış. Hadi. Ölüyordu ya.
Bizim golem iyi koruyor.
Oo. Abi bizim golem çok güçlü ki.
Oo, ölüyorum.
Ölme. Easy. Altta ne oluyor? Neyse siz alın onu. Biz buradan kule alıyoruz.
Oğlum beni öldürdü lan bu golem.
Hala ultimiz açılmadı ya.
Abi on level olmak çok da şey değil yani.
Biliyorum.
Topta kaç kişisiniz oğlum? Topta niye iki kişisiniz?
Bilmiyorum. Hadi.
Oo, bayağı kaybettik. İnşallah bayağı alırsınız oradan.
Ah. Alamadım ya herifi. Abi bu hero sadece tank ya. Vallahi sadece tanklık yapıyor. Damage falan üretmiyor. Ben yukarı mı gitsem aşağı mı gitsem? Aşağı geleyim de gezelim. Gerçi artıyor. Level atladıkça skill'lerin şeyleri mi artıyor? Aynen. Şeyleri artıyormuş. Damage'leri falan artıyor. Bak burada bir şey var. Bu ne?
İskelet.
Niye haritada öyle bir şey gösteriyor peki?
Bilmiyorum. Ha, bir dahaki doğacağı yer iskeletin.
Ha.
Biraz pushlamamız lazım burada.
Bu bir dakika ya.
Ne?
Sol falan.
Kaç?
Abi ters tarafa çektim.
Hem de çok ters tarafa.
Ya bu niye ölmüyor ya?
Beni öldürdün lan şu an.
Ne yaptım ki ben?
Sik siktin beni.
Aa, can şeyi. Can şeyi.
Geliyorum.
Bu da ne?
Aa, Siege Camp almışlar.
Oha.
Bizimkiler.
Biz fark etmedik bile.
Aynen. Ama iki kişi almışlar.
Saldır. Helal yani, ne diyeyim. Aşağı gelsek.
Tamam ben geliyorum.
Şunlarla pushlasak.
<laughs> Bunlar çok O P lan.
It is a talent.
Ah, o Heroic açıldı sonunda. Abi Heroic'im çok güzel. Ben Heroic'i çok seviyorum.
Rise again, hero. Dare you enter
Ben, ha, ben de açılmadı.
Güzel bir kuleyi aldık.
Stun mı vereyim yoksa damage mi vereyim? Damage vereceğim ya.
Damage damage.
Stunlar çok az zaten oyunda. En fazla iki saniye mi ne, öyle bir şey. Ee, şeyler açılıyor, mine'lar.
Tamam sen in, ben şunu alıyorum.
Tamam. Ne oldu, orada bir şey çıktı.
Tamam gidiyoruz.
Enter, hero. The damned.
Gel.
Let's go, let's go. Ah. Abi sen tek atıyorsun.
Oğlum W'm bayağı O P'ymiş, onu fark ettim. Gel. Bunu alacağız. En büyüğünü alacağız direkt.
Oo. Ha, bunu alan başarılı oluyor. Stun yedim galiba, aynen.
Bu arada benim şu an yaptığım şey Heroic Ability'm. Ee, böyle aynen Transformers.
Evet. Transformers'a dönüşüyor.
<laughs> Topla hepsini. Tamam.
Rise again, my golems, and unleash
Allah. Kaç kaç kaç.
Ne kaçması lan, bizimkiler de burada.
Enemy slain. Double kill. Triple kill.
Abi tek attı herkes. Tıklayamadım bile.
Bizim golem şimdi onların ikinden katlı kat daha da güçlü. Onlar otuz yedi tane toplamış.
Killing spree.
Oha.
Hemen gidip keselim onlarınkini.
Aynen.
The golems return. Yours is far more powerful.
Hop. Ne oldu? Heh. Coming. Uuu. O ne?
Oo, bizimki bayağı büyük.
Aa. Oha, çok güzelmiş.
Evet. Slowlasın bari.
Tamam, biz onlarınkini öldürdük. Siz pushlamaya devam edin.
Abi biz kim biz kimiz? Ben çok abarttım galiba.
Neyi? Ya, ne yapıyorsun ki?
Pushlamayı. Bayağı girdim. Gerçi bir beş bin canım var benim ama.
Oğlum sen çok tanksın, sana bir şey olmaz.
Olsun abi. Bu ne?
Keep destroyed.
Bu da ne? Golem gidiyor.
Tamam oğlum, biz onlardan kat kat ilerledik. Şimdi bir daha golem çıkaracağımız adamların base'ine çıkacak direkt.
Gods return to the earth.
Ah.
For now.
Ki şu an ben de onların şeyine giriş yapıyorum.
Abi e, range yetmiyor mu oradan? <laughs> Neyse. O tıkladığın nokta falan önemli galiba. Evet, Eren'i görüyoruz. Keşke hero'lara tıklayabilme falan da olsa. Ne bileyim.
Oğlum ben minigun'la azıyorum.
Gördüm. O ne? Ay.
İlk bunu al.
Neyi? Ha, aşağıdaki.
The enemy has destroyed a fort. The enemy's keep falls. Choose a talent. The damned shall soon return.
Galiba mine'ların açılmasına bile gerek kalmayacak oyunu bitirmemiz için. Abi.
Abi.
Oha çok cool.
Evet de.
Kaç lan kaç öleceğim.
Çok az range'i var. Bir de atlıyorlar, zıplıyorlar.
Gel gel. Gel gel mine'lara gireceğiz.
Ben şey mi yapsam? <laughs> Mayınlara gireceğiz dedin sanki.
Base madenlere pardon mine'lara.
Mayınlara gireceğiz. Şu ne ya?
Do you hear that clattering?
Destroy this wall.
Believe they're hungry.
Yalnız canım benim az.
Ya ben yine aynı taktik tor olup keselim şunu. Bu arada o oldu.
Tamam da bu sefer tanklayamayacağım o kadar.
Boşver, ben şey yaparım, bekle. Tamam sik.
Ah.
Ama çok oynatma.
Abi tek yedim.
Oo.
Öldüm.
Dur dur topla bari şunları topla.
Abi öldüm.
Lan hoş.
Stun attı ya.
Dur ben küçükleri keseyim.
kırk saniye ne ya?
Biz kırk bir tane topladık. Onlar
<laughs> Adam ismi Johnny Panda.
o onlar kötü topluyor şu an. Bu büyü bu büyüyü vermememiz lazım aslında.
Olsun abi, kesiyoruz sonuç olarak. O Timbersaw'umuz geldi. Timbersaw. Adam niye tek atamıyor? Hasan adamın ismi. Türk mü acaba? Oo. Tek atıyorsun abi. Onlar base savunuyor, gördün mü? Biz kazandık ya her şartla.
Tamam aldık biz bunu.
Aldıysanız iyi.
Let my
Adamın tarıt gibi bir şey vardı.
Abi, bottan pushlayalım, bitirelim. Dırın dırın.
Ne bottan toptan pushlayın amına.
Ne fark eder? İki taraftan da yok.
Zaten bitti ki bizim bizim oradan çıkınca.
Ama bak adam botta, bizim şey. Bizim şey işte. Bizim şey.
Bizim şey topta mal mısın? Bezlerin içinde.
Ney? Yo. Ha, botta da var.
Bu hayır bu şey karşı takım bu.
İki taraftan mı çıkıyor?
Your golem is stronger than your foes.
Ha. İyi o zaman.
Make the most of it.
Şunları ben tek başıma alır mıyım? Galiba alamayacağım. Hadi deneyeyim. Ultim işliyor mu? Aa! Evet.
Aa, oyun bitmiş.
Aa, oyun bitmiş ya. <laughs>
G G.
Easy. Easy.
Easy. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Heroes of Heroes of the Storm böyle bir hani harita üzerine kurulu bir mob oyunu.
Victory. Hı hı.
Daha beta'da zaten. Hani daha iyi, çok daha şey yeni yeni bir şey gelebilir çünkü beta'da zaten. Ee, karak-, karakter açmak için de yine böyle gold almanız lazım.
Öyle.
Ve şöyle bir şey var.
Şu şu an yukarıda.
Her maç sonu hem normal kendiniz X P alıyorsunuz hem de aha, oynadığınız hero, oynadığınız hero ile level alıyorsunuz.
Heroes. Hearthstone gibi.
Yani Hearthstone gibi.
Hı.
Oynadığınız hero level atladıkça da atıyorum mesela benim şu an Tychus üç level gözüküyor. Skin açılıyor. Öyle özellikler açılıyor. İyi oluyor. Öyle yani.
İki oyunum var abi. <laughs>
Hı hı.
Bu arada o bin gold geldi ya bize.
De, aynen aynen ben, ben de fark ettim.
O ödül gibi bir şeymiş. Ben baktım. Yoksa o kadar hızlı on gold geldi abi.
Ben, ben, ben de fark ettim zaten.
Daily quest falan şeyler var.
Aynen aynen aynen. Daily Quest bana geldi. Neyse.
Yalnız bunların hepsini yapsanız yani tüm hero'ları açarsınız. Yani çok da şey değil.
Yani, aynen zaten nasıl desem hani her hafta değişiyor zaten. Yine LoL'deki sistem var. Her hafta bedava hero'lar var. Yani oynayabileceğiniz.
Evet.
Gayet güzel.
Öyle.
Öyle.
Bu haftada ya hafta mı bilmiyorum ama şu an şunlar bedava benim oynadığım. Bu, bu, bu.
Şu an Tre- World of Warcraft'tan Trend'de Lily, E T C, bir de o kadar, bir de StarCraft'tan Tychus var, bir de Diablo'dan Diablo var.
Evet.
Bedava olan.
Diablo'dan Diablo.
Ama çok garip oluyor. Diablo'dan Diablo.
Evet, benim adım Diablo'dan Diablo. Cool ama ya.
Aynen. Ama Custom Games özel oyunlar işte.
Custom Games nasıl oluyor? Böyle modlu falan mı?
Hayır abi. Normal özel oyun yani milletin kurduğu.
Ha tamam, anladım.
Öyle yani. Daha hani insanların karşı karşıya oynamama oyn yani olmalı çünkü daha level'ımız yetmiyor.
Güzel şeyler var. Hadi ya.
Hı hı.
Ben az şey biliyorum.
Ya ben biraz baktım bayağı bir. Biraz da bayağı baktım.
Biraz bayağı bir baktım.
Öyle yani. Daha
Abi ama ha çevirme var sonunda. Hem de aa mouse'la çevirme yok. Abi hani bak ben şunun poposunu görmek istiyorum.
nasıl nasıl çev-
Ama göremiyorum. Hero'ların poposunu
nasıl çeviriyorsun?
markette çeviriyorum sadece. Bir tane kaplan var. Kaplanı çevirebiliyorum. Oo, renkleri de değişiyor. Beyaz kaplan.
Evet, şu an Yiğit'in fantezileri başladı arkadaşlar.
Evet. Evet, mavi bir halı.
Hı hı.
Güzel.
Hı hı.
Oha, domuza bak. Kumbaraymış bu.
Bu arada bir şeyi açıklayalım mı Yiğit'im?
Hmm.
Bir şeyi.
Neyi?
Hani bir şey yapacağız ya. Nisan'ın yirmi günü.
Ha, şşş.
Şi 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 şi.
Şşş. Her neyse.
<laughs>
<laughs> Ponytail süpermiş yalnız.
Tamam.
Abi baya güzel. Bu ne? Yani
<laughs> Tamam oğlum, oyunu sonra keşfedersin.
oğlum on euro olsa bunu almam ama hani al, isterim. <laughs> Neyse, bir videonun daha sonuna geldik.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Başka bir videoda. Hoşçakalın.